Arkadaşlar merhaba. Sizinle ilk videomu çekmekteyim. Önceden çekmiştim ama tabletimde ses sorunu vardı da ondan çekemedim. İsmim Ahmet Kan. Minecraft Android Oyun Club'dan on üç nokta sıfır yükledim arkadaşlar. Umarım sizin beğeneceğiniz gibi bir video çekeceğim. Arkadaşlar on üç nokta sıfırda e, ilk önce tavşan var. Bandit, Rabbit. Tavşanımız var. Yani başka renkler de var tabii ki de. Şunu diyeyim. Tavşanımız var. Ondan sonra şunlardan var arkadaşlar. Bakın. Değişik bir şey ama bu herhalde düğme falan kapıyı açıyor. Şöyle yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Böyle bir şey. Bir dakika. He, boyum yetmiyor. Neyse arkadaşlar, buraya çıkınca falan kapı mapı açılıyor. Öyle bir değişik bir şey var arkadaşlar. Güzel yani. Ondan sonra bakın şu altın düğme gibi bir şey. Bunu koyunca zaten bir yerde göreceksiniz bunu. Nerede var? Ha, bakın bu. Sonra bu kol var. Bakın. Böyle böyle filan. Kol var arkadaşlar. Ondan sonra ya-, yarasa vardı. <laughs> Böyle arkadaşlar. Öbür dünyamızı geçelim. Öbür <laughs> dünyamızda da arkadaşlar inanamayacaksınız. İnanamayacaksınız ama şu köpeklerin herhalde kuyruğu baga girdi. Aha. Aha arkadaşlar bakın bakın. Baga girdi. Baga girdi arkadaşlar. Böyle oluyor bazen. on üç nokta sıfır çünkü ağır bir şey olduğu için. Böyle. Ben sevdim. Oynuyorum. Umarım siz de beğenirsiniz inşallah. Çünkü bence on iki nokta bir filan artık onlar moda değil. Bunu oynayın bence. Böyle bir sandık mandık var. Bu da bir şey müzik arkadaşlar. Ne oluyor lan? Lan dibime niye gidiyorsun? Orospu. Küfür ettiriyorlar ya. Aa, burası kalmış arkadaşlar. Şöyle.
Herhalde ben ee, Minecraft on üç şey on üç nokta sıfırı bilmiyorum ne zaman, on beş gün oldu herhalde, bir iki hafta oldu arkadaşlar. Yani ben severek oynuyorum, bence güzel yani arkadaşlar yani. <laughs> Bu ne amına koyayım, içeride ikide bir dolaşıp dolaşıp giriyorsun amına koyayım, hala bug'a girmiş ya. Şuradan bir çıkayım gireyim ya. Arkadaşlar ha bir de skinimiz var, skin. Yanlış anlamayın, küfür etmiyorum bu arada. Arkadaşlar bakın bu on iki nokta birde hepsi şeydi. Paralıydı. Bakın paralıydı bunlar. Böyle. Bunların hepsi paralıydı arkadaşlar. Ama ne oldu? Ben on üç nokta sıfır yüklediğimde oldu. Bakın arkadaşlar hepsi bence yani ben olsam yüklerim yani. Böyle bir başkası video çekse ben olsam yüklerim yani. Ona göre yani. Anladınız mı ya? Neyse. Başka bir gelişme oldu mu? Evet, başka bir gelişme vardı. on iki nokta birde vardı ama ben size de bunu göstereyim. Buradan şunları var ya arkadaşlar. Date, Pencil, right. Şunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Alex olmuşum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika ya. Ne Alex ya? Alex Alex olmam ben. Alex olmuş. Ne Alex? Sinirimi bozuyorlar ya. Bakayım. Arkadaşlar işte burada böyle şey yaptığınızda böyle bilgisayardaki. Arkadaşlar ben bilgisayarda ee, benim giriş yerinde problem vardı. Ben şahsı şey yapamıyordum, tam yerleştiremiyordum. Aslında video çekecektim. Benim bilgisayarımda şu an Minecraft var. Minecraft var bilgisayarımda ama işte çekemedim video. Onu yaptırınca bilgisayardan da video çekeceğim. Şu an Samsung'da oynuyorum tabletimde. Note. Böyle işte. Arkadaşlar bakayım kaç dakika oldu? beş dakika oldu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Size on üç nokta sıfırı Minecraft'ta gösterdim. Ne kadar güzel olduğunu gösterdim. Sizin kararınız tabi. İsterseniz yükleyin, isterseniz yüklemezsiniz ama ben sizin yerinizde olsam yüklerim. İyi akşamlar.